Evet arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
Lan ne oldu buna?
Bugün İsimli yerden yüksek
Neyse devam ediyorsun.
Evet tamam hadi.
oynuyoruz. O zaman videoya ben geçiyorum.
Tengi Ali, Tengi Ali.
Seslendirmeyi unutmuşum. Bay bay.
Yaş pasta dedim.
Yaş patladı.
Evet, öyle bir pasta var mı?
Var.
Bu beni tutuklamaya çalışıyor.
Tamam.
Hadi devam. Hadi ne? Yumuşak G.
Allah akbar.
Arkadaşlar yumuşak G'de ses çıkarmadan geçeceğiz.
Ay canina.
Sessiz olun. Ben hemen geçtim zaten.
Ya.
Helal olsun.
Hadi ne?
Ne?
Arkadaşlar abone olun.
Ne?
Nane. Nar, nar, nar. O meyve lan.
Meyve de yenir.
O senin dediğin de bitki.
Niğde, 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 Niğde.
Senin dediğin de bitki. Geç lan yerine.
Geçtim mantıken.
Niğde, Niğde şehir, Niğde şehir.
Tamam. Kabul.
Gel. Geldi.
Vay canina.
Ay ya. Oo! Yes be! Yes!
Ama
Hadi.
Yaman tengesi hiçbirini ebeleyemedi.
çok korktum ben bu arada.
Hadi.
Tamam, ben bir dahaki tur kendime eleyeceğim.
Ya hadi kardeşim.
Ne?
Evet ya ben.
Ne? Ne?
Ne? Meksika.
Ya benden çaldı. Acı biberli tenge.
Makedonya.
Var.
Var.
Var geç.
Var.
Geç lan. Hadi ne? Bu arada şey, çocuk diye şey yapmayın.
Evet.
Biz de çocuk değil miyiz kardeşim?
Evet ama o bizden daha küçük.
Vay canina.
<laughs> Neyse hadi.
Vay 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 vay.
Hadi hemen.
Ay şurada gözüküyor.
Gözükmüyor. Kamerada gözük.
E.
Edirne.
Erik. Sayalım mı?
Meyve.
Hayır. Söyleyeyim mi?
Hayır hayır.
Söyleyebilir miyim?
No odaya bito. Rol bakabito.
Please, please.
No odaya bito.
Erzurum.
Rol bakabito.
Erzurum. Erzurum.
Can ağzıma okuyor.
Güzel gözüküyoruz değil mi?
Evet.
Evet. Şu an seni yakından çekiyorum.
Hayır yapma.
Bana ne?
Sevme. Yapma. Bir dakika bekle.
Tamam tenge.
Geçtim.
Vay canına.
Harfi daha söylemedi.
Ya S ya.
Sam. Yapma ya. Ben eksi
Bak sakın yakınlaştırıp çekme, tamam mı?
Niye?
999 avro oldu.
Hı, çekme.
Bir dakika bir kere var.
Ben öyle çekiyordum zaten.
Kere var.
Yapma be.
Ebe.
Tamam yapma.
Ebeledi mi?
Bilmiyorum ki, görmedim.
Ebelemedi, ebelemedi.
Tamam ebelememiş.
Tamam düzgün çek.
Ebeledi.
Tamam hadi.
Tamam hadi ebe olayım ebeyim.
Tamam Çağan kardeşimiz ebe. Zoomlamak yasakmış.
Yumuşak G.
Dandan polici. Evet, Dandan policimiz hazırlanmaya çalışıyor.
Damdan kuzi, kuzi çat çat.
Zoomlayayım mı?
Çıktı. Hadi söyle.
Yumuşak G.
B. B. Evet.
Değdi.
O zaman. Koysana.
Özgür kardeşimiz.
Ya yakınlaştırma şunu.
Ya yakınlaştırmıyorum.
U mu?
Vay canina.
Hala ebeleyebilirsin. Ebeledim. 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 Yapacak bir şey yok, bir oyun bu.
Yaman tengimiz gene ebelendi.
Hadi ne?
La oğlum daha söylemedi harfi.
Ama söyledi. <laughs> Ü dedi.
Söyledi mi? Çok güzel bir fake derken ebelendi be.
Evet. He, ben de evet.
Evet, Çan kardeşimiz.
A.
Ah.
Canım hiçbir şey
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes.
Çan çan gözleri bana tak.
Adana kebap Adana.
Ayva olmaz.
Adana kebap. Biriniz Adana değil.
Oradan söylüyorlar.
Adana evet Adana.
Oradan söyledi. Adana'yı kabul etmem.
Adana değil geç. Adana kebap da geç. Tamam Adana kebap. Adana de.
Ayva olmaz.
Ayvalık. Ayvalık diye bir şehir var. Yok ilçe o.
Adana der misin?
Yok o belde mi lan? Ayvalık belde mi?
Antalya ülke.
İl iş.
Antalya. Ya Antalya.
<laughs> Gel. Şehir Antalya. Nasıl bir
Evet arkadaşlar 500 try sonra geçirebildik. Merhabalar. Neyse. Zor düşünelim. J.
Jamaika.
Oğlum niye söylüyorsun?
Canım istedi. Ülke kalmadı onlara.
Çocuklara ne kaldı?
Japonya desene.
Harbi.
Oğlum kameraman söylüyor. Ben kabul etmiyorum.
Demedi vallahi demedi. Demeden git.
Kardeşim çıkar mısın?
Tövbe estağfurullah.
Kameramanlık işini yapıyoruz.
Allah senin belanı vermesin.
50 kuruş verecek daha eleman, dur.
Hadi hadi hadi.
Tövbe estağfurullah.
Hadi eleman hadi.
Tövbe estağfurullah. Hadi özür dileriz komşu.
Z.
Komşu özür dileriz.
Z.
Vallahi.
Zor. Ebelesene oğlum. Evet, Özgür kardeşimiz düşmüştür.
R R R.
Ambulans çağırıyor.
Ben seni götürürüm kardeş. Sırrı. Ne? Sır. S mi? Hayır değil.
What? Tiki taka taka taka.
Bir dakika, ülke mi söylüyoruz?
Canım acıyor ama.
Ülke mi?
Çeksene bir şurayı. Komşu merhaba.
Çok
Bir şey yok ama.
Lan ne komşusu, ben kameramanım.
yumuşak gel.
Çeksene.
Yumuşak ge.
Çok bir şey yok ama acıyor.
Arkadaşlar böyle evet.
Ne yumuşak mı? Evet. En kolayı.
Fırlandı bu arada.
Oğlum eveleyemez bunu. Tamam. Yumuşak ki.
La yavaşça geçsene.
Hemen yavaşça geçmek ki.
Geçemez misin ki?
Geçemiyorum ki.
Yavaşça.
Hadi hadi. Çıtım çıkıyor.
Ebe.
Ya abartma. Çıktı çık.
Hayır.
Çıkmadı geç.
Hadi.
Çıkmadı. Tamam tamam işte. Yemem.
Koş.
Geç. Tamam. Söyle. Ye.
Ülke mi söylüyorduk? E ben.
Yemen Yemen la oğlum Yemen. Yemen diye bir ülke var.
Kameraman bir sussana.
Aman. Yemen diye bir ülke var. La Yemen diye bir ülke yok mu? Atlas Atlas Atlas.
Gerek yok. Hadi hadi.
Oğlum artık bitirelim videoyu, 7 dakika oldu.
E tamam oğlum, bu 10-20 dakika falan olur, sıkıntı yok.
Tamam 3 dakika sonra bitiyor.
15 olsun.
Ya hayır.
Evet.
Sesli yerden yüksek.
Şimdi ebe olan bir tane harf söylüyor.
Oh be. Hadi.
Bu şurada yemekte şehir, burada da ülke. Ülke söylüyoruz o harfle.
Kaçacağım. Tamam.
Eğer söylemezsek ebe.
Gelin be. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şu an. Bir gelin, bir şey söyleyeceğim. Sen de gel, duysunlar. Sen <laughs> gel dibimize gir de duysunlar. Ben şimdi onları oyalayacağım.
Hiç duymuyorum aga.
<laughs> Duyuyorsun.
Ben beni oyalayacakmışım, ben de bidi bidi bidi.
Ben de bir.